Burcu'yu düşünenlere teşekkür ederim.
Ben şahidim, program başlamadan önce Yekta Bey özellikle sordular.
Tabii
Evet evet.
Çok kibarlar.
tabii.
Biz de uzağız o yüzden hiç.
Kahvemi, çayımı, suyumu hiçbir zaman eksik etmezler. Hiç merak etmeyin.
Merak etmeyin, battaniyeler var burada kenarlarda.
Hiçbir endişeniz olmasın.
Hemen üstünü örtüyorum.
Ama gerçekten bir ara Pegasus dövmesini gösterir misin diye soracaksın diye düşündüm.
Üşütür müyüz onu?
Çünkü burada gerçekten ceket çıkarılacak. Hani değil giymemek, aslında çıkarmak bile mümkün değil aslında.
Ya böyle yapma, üzülüyorum. Gerçekten vereyim. Gerçekten böyle deyince çok üzülüyorum.
Yo yo hayır. O kadar güzel e-mailler geliyor ki aslında hani erkeklerden çoğunlukla çok samimi e-mailler geliyor. Çünkü hani benim aşık olduğum kız, hoşlandığım kız büyük bir ihtimalle hep Burak Kut'a aşık olurdu ve bana hiç bakmazdı diyen <laughs> pek çok e-mail geliyor.
Nasıl?
O kadar güzel ki aslında Okay Bensoy en güzelini anlatmış.
Ah.
Gecikmiş itiraflarımdan bir tanesidir ama hoşlandığım kızların hepsi aslında Burak Kut'a aşıktı, dönüp bana bakmazlardı
<laughs> Hay Allah ya.
Bir itiraf sitesine dönüştük programın içinde.
diyor.
Enteresan bir dönemdi o. Yani bugüne baktığınız zaman o dönemde işte gençliği, bu dönemin olgun insanları diyelim ya da hani 15 yıllık, 16 yıllık bir fark düşünelim. Çok heyecan verici yani aslında baktığınız zaman. İlginç onların yorumları ve bir dönemde herkesin hayatında bir yer edinmişiz. Geriye dönük baktığında bunu görebiliyorsun ve yolda da benim en çok karşılaştığım şeylerden biri bu. Tabii ki enteresan oluyor. Ben kendimi hani genç hissediyorum <laughs> ve öyle yaşadığımı düşünüyorum. Çocukluğumuz seninle geçtiği lafını duyanlardan biriyim ben de.
Çocukluğum demeyelim.
Öyle deniyor ya.
Bana bakarak ben hiç çocuk olmadım ki, ben doğdum zaten beyaz saçlı.
<laughs> Ama o kadar abartılacak bir durum yok yani.
Peki Burak, bir şey rica etsem çok mu emrivaki olur bilmiyorum ama gerçekten o konuyla ilgili çok fazla mail olduğu için maillerin ben sadece sözcüsüyüm.
Buyurun efendim. Estağfurullah.
Elçiye zeval olmaz.
İçinde olduğumuz üzere.
Bebeğimle veda edelim mi? Çok kısa bir bebeğim yapsak ve Yaz Gecesi şovunun bu bölümüne bebeğimle veda etsek sana bir emrivaki olur mu?
Estağfurullah artık yani laf ağızdan çıktı, hiç de zor olmaz.
Peki.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Burak Kut'a çok teşekkür ediyoruz. Tolga'ya da çok teşekkür ediyoruz.
Özellikle izleyicilerimiz için söylüyoruz. O yüzden büyük bir zevktir benim için.
Evet. Bütün bu maili gönderen, bütün bu mailler için bebeğim geliyor ve Burak Kut'a Yaz Gecesi Şov'un bu bölümünde bebeğimle veda ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Büyük bir zevktir. Gözlerim tükendi bu akşam. Neden Allah'ım bu ceza? Bedenim donuk bak, ellerim soğuk. Ayrılık var yine, yalnızım. Sen sevdiğimdin, bebeğimdin, neden ayrıldın?
Sen tutamadın çiçeğimdin bir tanem, neden, neden ayrıldık? Sen sevdiğimdin, bebeğimdin, neden ayrıldık? Sen tutamadın çiçeğimdin bir tane, neden, neden ayrıldık?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir hırsızın buraya tırmanmasına imkan yok. Zaten oturduğumuz semt de nezih bir semt.